2011 yılında küresel bir halk sağlığı ve güvenliği organizasyonu olan Ecomark, doğal kişisel bakım ürünleri için başka bir standart geliştirmek üzere bir platform duyurdu. Halihazırda doğal terimi için düzenleyici ve küresel olarak tanınmış bir tanım yoktur. Ecomark, doğal ya da türevleri teriminin bir tanımını geliştirmiştir. Ancak gıdalar ilave renk, yapay tatlar ya da sentetik maddeler içermiyorsa doğal teriminin kullanabileceğini belirtmektedir. Ecomark bu yorumlamayı doğrulamaya çalışırken doğal bir sertifikasyon elde etmek için standart bir tanım ve süreç oluşturmak üzere diğer yönetim organlarıyla birlikte çalışacaktır. Yeni Eco Natural standardı doğal teriminin kullanımını tanımlayarak otantik ve kaliteli doğal kişisel ürünlerin geliştirilmesine yardımcı olacaktır. Eco Natural doğal ürün standardının özü Ecomark doğal standardı, doğal bileşenler, güvenlik, sorumluluk ve sürdürülebilirliğe dayanmaktadır. Eco Natural doğal ürün sertifikası için kuruluşumuz Ecomark'la çalışabilirsiniz.